Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun ve basket dünyasının yeni videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar abone olup like atıp bildirimleri açarsanız, arkadaşlarınızla da paylaşırsanız sevinirim. Arkadaşlar bu arada abone olmak ücretsiz. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Evet, şimdi en son biz neredeydik? Sanırım yanlış hatırlamıyorsam yok, burada değildik. Story moddaydık. Yanlış hatırlamıyorsam bakalım. Evet, şimdi şu altıdan devam edelim. Seviyeden ilerleyeceğiz. En son çünkü dördüncü seviyede kapatmıştık eğer yanlış hatırlamıyorsam. İnşallah yanlış değildir. Neyse, biz oyunumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Sizin orada havalar nasıl? Burada soğuk. Şimdi şöyle bakalım. Rahibe teyzemize bir yakalanmayalım. Videonun hemen başında. Şimdi gelelim. Şu anlık ortalık sakin. Çok güzel. Tamam. Yürü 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 yürü. Hop, yok öyle bacım, yok. Yok öyle bacım. Vallahi arkadaşlar bugün katlara çıkabildiğim kadar çıkmaya çalışacağım. Ben hemen şunu basayım da be. Tamam, gayet güzel. Ya bu kadar da olmaz ama ya. Ama hocam bu kadar da olmaz ama ya. Ha, çok güzel, tamam. Haydi görüşürüz bacım. Eyvallah. Rahibe teyzemiz. Artık ne diyorsak. Arkadaşlar böyle hızlı koşma falan diye modları da varmış. Hmm. Arkadaşlar fark ettiyseniz bölümlerin altında yıldızlar var. Anladığım kadarıyla onları tamamen doldurduktan sonra, yani peki aldıktan sonra galiba geçiyoruz. Anlamadıysanız da arkadaşlar biraz sonra bu bölüm bitsin anlatırım size. Büyük ihtimal anlamadınız.
Tamam. Evet. Nereden gördün? Nereden gördün? Ne ara gördün? Niçin gördün? Daha gelmedik bile ya. Biz bu arada şunları alalım. Ya yok böyle bir şey ya. Hayır hayır hayır. hayır. Nereden geleceksin? Ben de buradan kaçarım. Ben şunu alalım biz. Dergiyi. Hocam. Yapma. Heh, çok güzel ses de yaptık. Çok güzel. Ya ama ama var ya. Bir türlü kurtulamadık ha. Allah Allah. Birazcık risk alacağım ama hallettik. Oh. Ya hocam bir sakin, gözünü seveyim bir sakin ol ya. Gözünü seveyim bir sakin ol, gözünü seveyim ya. Ama bak böyle de olmaz ama ya. Böyle de olmaz ama ya. Ama hocam bak bu kaçıncı çıkışım böyle ya. Şimdi benim butonu bulmam lazım. Butonu bulamıyorum. Tamam güzel, dergileri buluyoruz. Ama bu kadar da değil ya. Sal artık beni bir sal sal. Rahibe teyzemiz diyoruz. Canım ablamız diyoruz ama sen böyle yapıyorsun. Bu olmuyor hocam. Bu olmaz. Bu olmaz. Birazcık orada girmek aptallık olur. Şimdi biz şunu alalım. İnşallah sen orada değilsin. Evet değilsin. Haydi eyvallah Rahibe teyzemiz. Evet arkadaşlar, ikinci levele ulaştık. Evet şimdi bir daha gireceğiz. Evet devam ediyoruz. İnşallah yediyi açarız arkadaşlar.
Haydi kolay gelsin. İlk önce şunları bir açalım biz. Ha, tamam. Çok güzel, bu kolay olmuş. Sen görene kadar hocam ben geçtim oho. Sen geleceksin de. Ha, artık engeller de var. Yani ne demek bu arkadaşlar? Aksiyon dolanlar bizi bekliyor demek. Evet, şimdi nereden gidelim? Gel. Şimdi ben de şuradan şöyle gideyim. Bakalım burada buton yok. Burada varmış. Tamam. Çok güzel, devam et. Tamamdır. Bunu da hallettik. Tamam. Çok güzel. Bu kaç level? on iki level. on ikinci level herhalde. Zor, evet. Şimdi yedinci levele bir gidelim. Aa, bu kalmamış. Ama bu olur mu hocam? Şimdi birazcık bir mod oynayalım arkadaşlar. Birazcık kavanoz bir şeyler, paralar falan bir kazanalım. Sonra tekrardan zaten yedinci seviyeden devam edeceğiz. Evet. En çok yakalandığımız yer arkadaşlar. Ee, galiba anladığım kadarıyla arkadaşlar biz bu parayı topladıkça bu rahibe teyzemiz sinirleniyor. Tamam, güzel, bunu aldık. Evet, hadi o piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik. Pek tamamlayamadık. Tamamlayamadan rahibe teyzemiz geldi. Ne yapıyorsun dedi. Biz de dedik oyun oynuyoruz rahibe teyzemiz dedik. Ama o hala bizim peşimizi bırakmıyor rahibe teyzeciğim. Sakin ol. Ben şöyle geçeyim. Ya bu buradan görür bize. Her türlü görecek. Biz gene kaçacağız. Aa, görmedi. Aa, gene gördü. Rahibe teyzemiz yavaş, sakin ol. Sakin ol. Ha şöyle ya. Hep böyle olsan ama olmuyorsun işte. Niye olmuyorsun? Sakin ol hocam, sakin.
Aa, vallahi arkamda. Çok yaklaşmış. Ben şöyle gideyim. Heh. Ya hocam bak gelecektim, basket oynayacaktım. Sen ne yaptın? Hadi be, yakalandık. Vay anasını ya. Vay arkadaş ya. Şimdi üç tane de kavanozumuz oldu. Şimdi birazcık daha bir... Aa, oynayamıyoruz mu? Birazcık daha bir arkadaşlar şu yedinci leveli bir halledelim. Evet, çok güzel. Tekrardan asansörümüzden iniyoruz. Evet. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol ya. Hemen sinirleniyorsun ya. Sakin ol ama ya. Böyle olmuyor ama ya. Sakin olman lazım. Rahibe teyzeciğim, bu böyle olmaz ama. Birazcık sakin. Anladım. Oynamayı seviyorsun ama bu böyle olmaz. Ya tahtayı anladım da kapı ne alaka, gözünü seveyim ya. Kapatacak başka bir şey bulamadın mı? Tahtalar okey de kapı nedir hocam ya? Ben şunu alayım. Kendim sağlam alayım. Ama var ya, ama ama bu böyle olmaz ya. Biz her tarafı dağda dağıta gittik tabii. Gayet normal çıkış ver. Ha, tamam, çok güzel, devam et. Anahtar, yine iki tane anahtar. Tamam, bunu da bulduk. Bunu da bulduk. Bunu da bulduk. Tamam. Sen bizi görene kadar. Arkadaşlar sinek var. O yüzden kusura bakmayın. Dikkatinizi dağıtıyorsam. Oyuna odaklanmaya çalışın. İlk indirdiğim zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi X iki diye bir işaret var. Onu gördüğünüz gibi önceden bir denemiştim. Yanlışlıkla bir bastım. Hızlı koşuyoruz. Onun da görevi o. Çok güzel. Wow. Hayır, kırma. Vallahi kendi sonumuzu getiriyorduk. Asıl şimdi biz kendi sonumuzu mu getireceğiz acaba? Ha. Ulan ben de diyorum. Diğer kapıdan mı geldi acaba?
Meğersem diğer taraftaymış. Ama şimdi ben oraya gidersem gene bu beni yakalayacak. Dur bakalım nereye gidecek? Nereye gideceğim? Şimdi eğer ben böyle gidersem, onun arkasından gidersem birazcık tehlikeli olacak ama yap- yapmak zorundayız arkadaşlar. Yanlış yere gittik. Ha, oraya mecbur gideceğiz yani. Oradan mecbur açacağız o tahtaları. Evet, mecbur. Ve o sırada biz öleceğiz arkadaşlar. Gene aynı yere dolaşıyoruz ya. Ama bir dakika arkadaşlar, orada bir şey vardı. Neydi o? Vallahi arkadaşlar her şeyi aşağı indiriyoruz biz de. Aa. Vallahi arkadaşlar biz de var ya aranıyoruz ha. <laughs> Şimdi, şimdi sen bir gel Rahibe teyzemiz. Hemen koş. Evet, şimdi uğraşacağız duracağız. Son bir. Orada bir şansımız vardı. Onu da iyi değerlendiremedik. Ama tamam. Tamamdır. Bu bölüm de tamam. İnşallah on ikiye kadar gidebiliriz. Konservelerimiz galiba yetmeyecek. sekiz. Onu da bir oynayalım. sekizinci level'de oynuyoruz. Evet, çok güzel. Evet. <laughs> Hallettik.
Oh be, hemen hallettik. Ama bu sefer güzel kullandım. Evet, bunu da aldık. Tamamdır. Nereden gördü? Ha, oradan gördüysen ben de buradan tam tersiyle giderim. Hadi bakalım diğer katlara doğru. Hadi bakalım buyursunlar. Arkadaşlar bazen oyun kasıyor. O yüzden kusura bakmayın. Arada bir kasma yaşıyoruz. Evet, çok güzel. Sesini bile duymadık. Rahibe teyzemiz, ablamız. Evet, gene kastı. Evet, düzeldi. Bize sessizden dedi, sen ne yapıyorsun orada dedi. Dedik teyzeciğim biz buradan kaçmaya çalışıyoruz. Sen bizim bir türlü peşimizi bırakmıyorsun dedik ama hala bizi kovalıyor. Hocam bizden ne istiyorsun sen? Ha? Sen bizden ne istiyorsun? Ben onu anlamıyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın eğer ses geliyorsa videoda. Buranın çıkışı yok. Buradan hemen çıkalım. Çıkışı olmadığı yerde durmayacaksınız arkadaşlar böyle oyunlarda. Şimdi bize bir çıkıyormuş önümüze. Ne dedim? Ya ben bilmez miyim rahibe teyzemizi be? Evet. Ben kaçar, bay bay. Evet. Arkadaşlar konserve bittiğine göre <laughs> biz de kaçalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada hemen bir şey söyleyeceğim. İstediğiniz oyunları lütfen yorumlarda yazın. Eğer arkadaş videoları da EVİL NUN RUSH videolarını veyahut da Maze de olur. Bunun iki tane oyunu var biliyorsunuz. Bu Rush oyununu devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like'lara abanıyoruz. Hepinize görüşürüz. Bay bay.